Çabuk hızlı sür çabuk.
İyi misin amca, ne oldu?
Polisler geliyor mu arkamızdan? Geliyor mu?
Aha, geliyorlar geliyorlar. Gel
Hızlı sür hızlı. Hayır ya amca, iyi olacaksın. Seni de kaybedemem amca, iyi olacaksın merak etme amca. Artık polis de bizim peşimizde. Artık polis de bizden şüphelendi. Hastaneye gidemeyiz. Bizim gizli yere doğru sür. Çabuk hızlı hızlı.
Evet.
Amca iyi olacaksın. Korkma. İyi olacaksın. Hayır ya çok kötü. Lan Serdar lan yine kaçtı şerefsiz. Yine el ellerimizden kaçtı. Bir daha gene görüşürsek onun kafasını sıkacağım. Yine görüşürsek.
Evet. Hep bir şeyler oluyor.
Nasıl kaçtı şerefsiz? Nasıl? Kendisi kaçtı, korumalarını bıraktı orada. Şerefsiz. Hemen hızlı sür amca, iyi olacaksın. Amca arkada yatıyor. Çok kan kaybetmesin, hızlı sür hızlı.
Hızlı sürüyorum. Araba da yavaş.
Hemen hemen hızlı hızlı. Amcayı yatırmış mı acaba? Bu çalışanlar merhaba. Neyse. Onu boş ver. Mert nasıl, iyi mi amca?
Aha, İyi iyi.
İyi mi?
Yatıyor şu anda.
Biraz kan
Çok
ama yaralı bak.
biraz kan gitmiş.
Kan çok kan kaybetmiyor şu anda. Çok kan.
Evet.
Hemen bizim doktor e, aramaya gitmemiz gerekiyor. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Bir doktor alayım.
Ben biraz şeyler koydum işte öyle.
Pansuman yaptın mı onu?
Diyorsan hı hı.
O zaman şey biz hemen doktora gidelim şey bakalım bizimle gelecek mi?
Tam o zaman.
O dursun burada. O şu anda yatıyor şu anda. Sanırım baygın mı yoksa bilmiyorum nasıl. Hadi o zaman çabuk gidelim. Hayır ya, amca iyi olacaksın. Diyorum artık ya. Bıktım artık ya. Hemen gel çıkalım. Şöyle çıkalım. Hemen araba nerede? Araba yapayım. Atla.
Tamam hemen hızlıca gidelim hemen hemen.
Hadi hadi hadi.
Hastane. Şu çölün hastanesine gidelim ben.
Hızlı ol.
Sen işaretlesene G P S.
Tamam.
Çölün hastanesini. Hemen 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 hemen.
Tane nerede dedi?
Çölün hastanesi var.
Ama bulamıyorum. Böyle. Şuralarda bir yer
Evet.
işaretledim bir yere.
Çabuk çabuk.
Biraz hızlı olmamız lazım.
Hayır ya. Çok kötü abi. Amcamı kaybedemem lütfen. Lütfen Allah'ım lütfen. İyi olsun lütfen iyi olsun. Lütfen kötü bir şey olmasın.
Ama hep kötü bir şeyler oluyor. Hep kötü bir şey.
Hep, hep kötü bir şeyler oluyor ya. Bıktım artık. Bizim şansımız kötü zaten.
Hı.
Niye hep kötü?
Eğer biz seninle amcamızı kaybedersek her şey biter.
Ne yaptık biz? Ne yaptık? Evet. Sonra hızlı olmamız gerekiyor. Şu anda yatıyor zaten.
Hızlı git, hızlı git.
Çok çok kan kaybetti.
Öyle şeyler koydum.
Hemen, hemen. Evet, evet. Bir amcam iyileşsin de o mafyayı ben işini bitireceğim artık yeter. Zaten babamı annemi kaybettiğim günden beri kötü hissediyorum zaten. Amcam da gidemez lütfen. Allah'ım lütfen amcam iyi olsun. Şöyle geldik hastaneye bakalım. Doktor bulabileceğiz mi? Şurada değil aslında. Evet.
Şöyle.
Tamam gel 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 indik. Gel geldik. Tam burada doktor buradaymış. Merhaba.
Merhaba.
Ee, bize sizden bir şey isteyecektik ya.
Buyurun.
Bizim e, bir amcamız vardı, e, vuruldu da şu anda gizli yerde yatıyor. Hastaneye de gelemedik. İsterseniz e, bizimle gelin, amcamı iyileştirin. Size kaç para olursa veririm. Bende zaten para hep var yanımda.
Maalesef hastane dışında başka bir yere gitmiyorum.
O zaman sen biliyorsun Mert ne yapacağını.
Duydun mu arabayı?
Evet koydum koydum.
Kalkalım. Hemen hemen hemen. Hemen gidelim. Ah, bu yaptığımız suç ama ne yapalım işte amcamız için. Her şey amcamız için.
Evet.
Ne yapalım? Doktor gelmiyor, ne yapalım? Ama zarar zaten vermeyeceğiz zaten. Sadece amcamı iyileştirsin de başka bir şey istemiyorum zaten.
Daha yatıyor bak. Kesin iyileştirir ya. İyileştiremezsen vuramam.
Tamam istersen sen bunu bir kaldır işte. Bayıldı mı ne?
Dur şöyle bakalım.
Uyanmıyor.
Uyan lan. Uyan.
Bırakın lan beni.
Kes lan sesini. Seni zaten bırakacağız zaten. Sadece amcamı iyileştireceksin. Bak eğer kaçmayı düşünüyorsan kafanı sıkarım bak acımam. Kafanı sıkarım. Sadece amcamı iyileştireceksin. Senden zaten bir şey istemiyoruz. Zaten paranı da vereceğiz. Korkmana gerek yok.
Tamam.
Sadece amcamı iyileştireceksin. Yani gidiyoruz, yoldayız. Çabuk çabuk. Acaba amcam nasıl durumda? İyi mi kötü mü bilmiyorum.
Bari ameliyat malzemelerimi alsaydım.
Orada var zaten. Gitti, gideceğimiz yerde var. Merak etme.
Tamam.
İsmi neydi bu arada?
Benim ismim Ali.
Tamam Ali Bey. Korkmanıza gerek yok. Bir şey yapmayacağım zaten. Siz zaten salacağız. Sadece amcamı iyileştirin. Başka bir şey istemiyorum zaten. Korkmanı.
Peki.
Tamam geldik. Şu arabayı içine sokayım. Şöyle. Tam şöyle geldik. Tamam iyi. Gel lan buraya. Takip et lan bizi. Ali'miş demek ki ismi.
Şöyle.
Amcamız burada yatıyor zaten. Sen istersen gir ona bak. İyi mi kötü mü, ben dışarıda beklerim burada.
Tamamdır.
Yatak burada mı? Odanın orada.
Siz bekleyin, ben hemen bakıyorum.
Yanlış orada orası, orası değil orası değil. Takip edin. Hemen burada yatıyor kendisi. Bakın bekleyelim girdi de. Biraz beklememiz gerek.
İyi yapsın.
Vermiyor ki girerim içeri. Neyse, Hmm.
Hasta kan kaybediyor, kan lazım.
Kan mı lazım?
Kan mı?
Evet, A R H pozitif.
Hemen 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 ben vereyim. Benim aynı kan zaten.
Tamam.
Doktor Bey hadi alın kanı. Allah versin.
Tamam, aldım.
Tamam. İstersen geri dönün ona bak. Koyun kanı. Hoş ya bakalım. Kan, çok kan kaybetmiş dedim ya. Of
Çok kan kaybetti. Ben de gördüm.
of of. Ya.
Çok kan kaybetti.
Of ya. Bir sigara yakayım bari ne yapayım.
Ne yapsak biz?
Ne yapsak bilmiyorum. Aklıma şey geldi. Biz direkt şey yapalım bence artık. Bak amcanın durumu da kötü zaten. Bu, bu halde bizimle gelemez savaşmaya.
Hı hı.
İntikam almamız artık gerekiyor. Bir adam mı ne baksak? Koruma bir şey arayalım.
Evet.
Çünkü baksanıza iki kişi ne, yap ne yapacağız ki? Onların adamı çok. Onlarda her şey var adamlarda.
Hı
Silahları var adamların, korumaları var. Her şeyleri var. Bizde hiçbir şey yok. Bir gidelim bakalım. Koruma arayalım etrafta. Ne yapalım? Silah silahçıya gidelim bakalım.
hı.
Hadi o zaman.
Evet.
O burada iyileştirsin. Biz sonra yine geliriz. Bir dakika ben bir haber vereyim ya ona. Bir dakika bir haber vereyim.
Haber ver, ben dışarıda bekliyorum.
Doktor bey. Doktor bey. Biz bir koruma bir şeye dışarı kadar çıkacağız. Siz burada iyileştirin onu tamam mı? Bir şey olursa arayın.
Tamamdır. İyi günler.
Bak numaramı vereyim. Numaramı. Numaramı zaten vereyim.
Verin.
Numaram iki üç dört beş altı sıfır.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam.
Bir şey olursa arayın.
Kaydettim.
Kötü bir şey olursa ben dışarıda zaten olacağım. Evet. Şöyle.
Şöyle aşağı ineyim de bakalım. Ne yapacağız? Tamam Mert. Hadi o zaman.
Ben buradadım.
Araba, araba şurada da bir yerde. Evet şöyle gidelim.
Hı. Aa, benim aklıma bir şey geldi. Aslında bende bir arkadaş vardı. Onunla çok kişiler vardı da oraya gidebiliriz.
Nerede kalıyor?
Ben biliyorum galiba. Burada bir durayım.
Onun adamları var mı?
Ben biliyorum galiba. Var var. Var kaç tanesi.
O zaman gidelim bakalım soralım.
Şöyle bir işaretleyeyim.
Efe bana dön.
İnşallah gelirler ya. Adam gerekiyor bize çünkü.
Ben bilmiyorum orada mı yoksa değil mi? Ama kesin orada
Sen nereden tanıyorsun onu?
askerden tanıyorum.
Ha, babamızın arkadaşı mı da eskiden?
Hı hı.
Ha, hiç bahsetmedik. Gidelim soralım bakalım.
Tamam.
Kaç para verir? Bilmiyorum kaç para ister. Zaten paramız zaten çok.
E, o para istemez galiba.
Hadi bakalım.
Ama ister öyle bir paralar.
Amcayı da bıraktık orada. Adam
Hı,
iyi mi nasıl ben bilmiyorum. Doktora güveniyorum ben. İyileştirir beni.
evet.
İnşallah amca iyi olur.
Hı hı.
Tamam geldik sanırım. Az kaldı.
Çok az kaldı. Geliyor.
Demek burada bu taraflarda yaşıyorlar burada.
Öyle taraflarda. Geldik direkt şu. Öyle.
Onların mekanı burası. Mekanı sanırım.
Evet mekanı işte. Kesin oradadır.
Allah Allah.
Hı, burası.
İşte geçen aldım adamı. Kafasına bir tane vurdum var ya. Adam Allah'ına, bunlar kim lan?
Merhaba.
Selam aleyküm.
Aa! Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mert sen konuş istersen.
Şey, bize iki adam lazım. Ee, siz gelebilir misiniz?
Ne için? Ne için?
Çünkü mafya var işte biz yapamıyoruz. Şu anda amcamız vuruldu.
Hmm.
Ne dersin?
Ee, bir gel de konuşalım.
Çok garip tipler ya.
Ben
Kim bunlar abi? Ne bileyim.
Ya en az bir beş milyon isteyelim.
Ya on beş on beş.
Çok para ister bunlar.
on beş mi? Bence on milyondan teklifi açalım.
on beş oğlum. on bir.
on.
Ha bekle. Ee, bizim bu işe atmak için on milyon lazım.
Oo,
on milyon mu?
on milyon çok.
Evet.
Biraz pazarlık yapsak olur mu ya? Biraz. Adettir.
Pazarlık sünnettir. Buyurun.
Sünnettir zaten. Mert sen ne diyorsun?
Ee,
Kaç istesen önce? Kaç uygun?
üç milyonu beş diyelim.
Bence beş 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 iyi.
beş.
Tamam o zaman hadi. Verdik gitti artık. Ne yapalım?
Tamamdır.
Hı
Siz de mi geleceğiz şimdi?
Şöyle şöyle parayı vereyim size.
İstiyorsanız sağ ol.
Şimdilik vereyim size. Ge- Gelip
Teşekkür.
Motorla gelelim biz.
evet siz motorla bizi takip edin.
hı. Evet.
Biz silahçıya gideceğiz.
Ben.
Tamam.
Geri kalanı son sonra veririz zaten paranı.
Tamam.
Hı hı.
Sence ne diyorsun? İyi yaptık mı?
İyi yaptık, iyi yaptık. Bedava enayi parası.
Tamam Mert sen silahçıya sür.
E sen işaretleyebilir misin?
Evet işaretleyeceğim bir dakika. Şurada silah alalım adamlara.
Tamam.
Çok pahalı istediler ya. Ne garip, ne garip.
Evet. Ben o param kadarını hiç sanmıyordum. beş milyonumuz gitti.
Bir şey olmaz ya amcamız için. Ne yapalım?
Evet.
Çünkü bu mafya çok zor. Bitirmek mafyayı çok zor. Bize adam lazımdı zaten. Gerekiyor onu.
Bir tane yeter işte. İki tanesi yapar.
Yaparız ya. Yaparız. İnşallah. Ama adamlar çok sıkıntılı abi. Adamlarda gördüm silahları, arabaları.
Hı hı.
Adamlarda villa var abi.
Evet.
Ne yapalım artık.
Şöyle.
Evet geldik geldik. Aman dikkat et.
Şöyle.
Şuraya park et ya. Şurada olur. Tamam beyler siz gelin alın silahları buradan.
Tamam.
Tamamdır.
İstediğiniz. Parasını ben vereceğim zaten.
Selamünaleyküm abici.
Selamünaleyküm. Abi bize iki silahlar varsa verin. Parasını ben öderim. Tamam seçin işte alın bir şeyler.
Aldım ben, tam benlik.
İyi almışsınız ha. O zaman biz yukarı dağa çıkacağız.
Güzel güzel.
Test yapacağız. Bakalım iyi misiniz, kötü müsünüz? Bir bakalım nasıl? Nasılsınız? Hadi o zaman sen benim bildiğim bir dağa çıkalım yukarı bir yere.
Ben işaretli. Hı hı.
Ee, nereye çıksak? Şuraya yukarı bir yere mi? Sen sür işte şurada. Şuradaki dağı görüyor musun ilerideki? Direkt sür. Tamam hadi Mert sür bakalım. Test yapalım bakalım. İyi milermiş, kötü mü?
Hı.
Ateş.
İyi değil. Bunlar iyi.
Çok güvenme. Belki kötü olabilir belki.
Hı hı.
Sür.
Yollar çok kayıyor.
Şu yukarı aynen aynen şu yukarı çık.
Ha, baksana nasıl ediyorlar ya. Ah. Çok kayıyor.
Dikkat et. İyi sür abi. Arabayı zaten yeni aldık zaten. Wow.
Böyle. Posta olur mu?
Beyler biraz daha yukarı, biraz daha yukarı. Şuraya direkt. Gelin. Şu şeye git direkt. Orada görüyor musun? Orada bir şey var. Oraya doğru. Tamam tamamdır.
Hop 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 dal dal dal.
Beyler bir dakika. Şimdi
Dağıl dağıl.
Adamlar korkudan bayıldı.
nişan alın buraya. Nişan alın şimdi. Benim gibi nişan alın.
Nereye?
Şu an. Aldınız mı? Yukarı doğru yukarı. Yukarıya nişan alın.
Böyle.
Ben dediğimde sıkıyorsunuz hadi. Durun. Şimdi tabi. Ben üç dediğimde sıkıyoruz tamam mı? bir, iki, üç. Sıkın beyler. İyi sıkıyorsunuz. İyi iyi. Sık sık sık.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. İyi misin? İyi iyi. Tamam iyi silah kullanıyorsunuz. İyi iyi. Oha oha.
Oha, minigun mı aldın?
Oha, minigun mı aldınız o kadar gidip?
Tabi tabi.
Sevdim sizi var ya iyi mi? Sevdim sizi.
İyisiniz. Güzel.
Nerede iyi.
Adama bir mermi gelse ölür ha.
Bir dakika, benim birisi arıyorum. Ben geleceğim.
Tamam Mert. Sıkın beyler sıkın. İyi sıkıyorsunuz. Sıkın.
Hı.
Vay be vay vay vay.
Abi, abi. Yusuf geri dönüyor.
Ne oldu Mert?
Yusuf geri dönüyor.
Ne? Ne Yusuf geri mi dönüyor?
Ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting.